Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yirmi dört saat ya oğlum, bir tane YouTuber'dan yine alışkanlık yirmi dört saat diyecektim.
Evet. Buradan
Yani yirmi dört saat değil ama yine de Dynamike kasıyoruz arkadaşlar.
İçindekiler.
Hiç oynamadım. Daha yeni çıkarttım hatta ama hesapta yeni, lütfen dalga geçmeyin.
Böyle
Hesapta zaten yeni.
Diğer tarafı kapalı.
Eski hesabım gitti yani abi.
Burada sadece
Eski hesabım yandı gitti, kül oldu arkadaşlar.
biraz bozuk paramız var.
Şimdi arkadaşlar birazcık televizyon sesi falan e, geliyor olabilir. E, orada e, baba sesi kısar mısın biraz? Baba sesi kısar mısın? Tamam. Şimdi başlayabiliriz abi. Ya bir de bu Dynamike abi soygunda çok güzel ha.
Kötü
Bir de ultisi de çok güzel. Woo. Arkadaşlar ben nedense karakter yükseltemiyorum. Yani güç puanlarıma ne oldu benim ya?
Aynen kardeşim.
Arkadaşlar kutular geri geliyormuş.
Bozuk para var. Farklı bozuk paralar da var.
Al bakayım. Al bakayım. Bir de let's go diyor. Gel lan buraya.
Burada da bayağı bozuk para var. Biliyorsunuz
Benim de var.
Beyler vallahi var ya.
Al bakayım lan. Abi neyse dördüncüyüz. Hiç sıkıntı yok. İlkinden birinci olamayabiliriz. Tamam, en azından artı altı kupa aldık abi. Hiç sıkıntı yok. Artı altı da güzeldir. Devam ediyoruz abi. Şimdi abi hedefim şu Grey. Hedefim Grey abi.
Maalesef.
Bak Grey yanında hemen burada. Hemen abi kalkanlar gitsin. Aha gitti. Ya gitmemiş daha. Tamam şimdi gitti.
Çantada kağıt var. Şurada ne varmış?
Al bakayım.
Burada nostalji.
Ama aklıma hep direkt şu Dyna, hani siz biliyorsunuzdur.
Ve hediye kartı falan.
Aklıma direkt bir tane YouTuber vardı. Onun gelmesi şaka mı? Hayır. Hayır. Yine mi dördüncü? Ne? Tamam ben birinci olacağız. Yani bu videoda bir sürü birincilik falan kazanacağız sanmıştım. Süper Ender. Açıyorum. Güç puanı. Tamam güç puanı çok güzel. Aa keşke gelmeseydim ya. Dynamike falan yükseltecektim. Neyse tamam.
Kutu.
Abi de Dynamike'in e, en sevdiğim yanı da hani yük almak için yürümüyorsun. Direkt aa böyle patlat.
Bozuk para. Ama kapı yok. Sen kimsin dostum?
Al bakayım. Al bakayım.
Harika.
Adam liseye gidiyormuş çünkü ismi de lise.
Ürün.
Evet devam ediyoruz. Aha. Piper sıkıntı, hem de fena sıkıntı.
Çantamız var.
Arkadaşlar Lazer'i sakın etiketlemeyin, görmesin. Al bakayım. Öldüreceğim ben seni. Arkadaşlar Lazer'i bu sefer Daryl'a takacak sanırım.
Al bakayım. Al. Hayır hayır hayır. Şanslıyım ki bana ulti atmadı. Çünkü benim canım aşırı az. Al bakayım. Al bakayım. Oy. Süper bir şekilde. Abi Bo neden buraya mayın düş? Ay. Abi. Bo'nun mayınlarını üçgen şeklinde dizdiğini unut. Evet arkadaşlar, az önce küçük bir sıkıntı yaşandı. Orada ben videoyu bir durdurdum. Ha, dükkanda ücretsiz bir şey var. İnşallah güç puanı falandır. Hadi abi güç puanı olsun. Lütfen güç puanı olsun. Altın mı ya? Neyse zaten altına da ihtiyacım var. Evet şöyle. Şu Dynamike'ı yükseltelim abi. Süper bir şekilde Dynamike'ı yükselttik. Tekrar seçtik abi. Devam ediyoruz. Abi inşallah bu video tutar çünkü o kadar arkadaşlar Ta'da arkadaşlar Ta şimdi beni çekiyor telefona.
Arkadaşlar Kuzey Brawl Stars.
Neyse tamam, sinirlenmemeye çalışacağım abi. Çünkü maça girdim. Burada kaydı durdurursam ta yapma ta video çekiyorum.
Ya güzel şaka yapıyorum şaka. Bak güzel şaka bak.
Ta arkadaşlar şimdi aha burada al bakayım. Al bakayım Penny. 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 Hayır. Onuncu olamam. Oha. Oğlum nasıl güçlü oldu lan? Çok güçlü. Daha da yanıma geldi arkadaşlar. Daha hadi söyle ne söyleyeceksin arkadaşlar hadi. Ne söyleyeceğim? Arkadaşlar bu yalancı herif ya. Tam tersi olacak. Ben onu bir ısırdı bağlamaya başladı arkadaşlar. Ama ağlamakta da hak ediyor. Hayır. Arkadaşlar Taha'nın YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. İsmi mister Ta, Roblox işareti var. Arkada da nedense ben koydum. Arkasında da Minecraft var arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Tamamdır.
Dur dur bir, bir dur bir.
Arkadaşlar Ta yine bir şey söyleyecek. Geç yanıma Ta, geç.
Hiçbir şey yap.
Geç yanıma. Geç yanıma. Arkadaşlar ya I D falan hadi hadi, hadi arkadaşlar Ta'ya I D yapacağım hadi.
Ben yapacağım ben yapacağım. Ben yapacağım ben yapacağım bak.
Hadi yap yap. Dur ben sana I D'mi açayım bak.
Şimdi bak.
Bunu okut hadi. Okut. Okut da. Okut. Tamam.
Ama mister Kuzey Erte.
Tamam abi. Kabul et dedim. Tamam abi. Kabul ettim. Hadi. Bak buradasın.
Hadi ben şimdi kulübüme bakayım.
Hemen ben de buradan bakayım.
Hem bak.
Buradasın.
Ha, buradasın.
Aa, sen işte kattın.
Kabul ettim. Evet arkadaşlar, şimdi Ta ile oynuyoruz. İnşallah noob oynamazsın Ta. Çift hesaplaşma.
Ama bak işte bende de aynı bak da var.
Gel bakalım usta.
Ben de, ben de daha az önce çıkarttım arkadaşlar hesapta yine. Bakın arkadaşlar, çıldırtacağım.
Böyle bayağı bir güzel bir takı kutusu olmuş.
<laughs> Dislike. Dislike. Hadi hadi girelim maça.
Ben giremiyorum.
Tamam, sen neden giremiyorsun da? Ben bir düzelteyim arkadaşlar.
İsi olabilir.
Kol seç. Tamam, şimdi girebiliyoruz.
Neden?
Bulursa da altı.
E çünkü aynı karakterle giremiyoruz ve ben dynamike değiştiremem. Video konusu.
Altın olabilir.
Tamam.
Yani sen sürekli Colt oyna, ben de sürekli dynamike oynamak zorundayım.
Hayır, ben de dynamike oynamak zorundayım.
Bunu da bir şey yazmıyor.
Tamam. O zaman arkadaşlıktan çıkabilirsin ta. Ben istek atarım sana. Sonra tekrar kabul eder.
Ben de dynamike. Sen de dynamike oynamak
Çünkü benim video konum ta o.
Arkadaşlar ben zıplayabiliyorum. Benim ismim Tekin. Bir de Baba Pro, onu görürseniz bana haber edebilirsiniz.
Arkadaşlar bana atın çünkü Ta'nın YouTube kanalını pek gören yok. Hayır. Ta sen de mi öldün?
Ben
Neyse tamam, dördüncü, beşinci mi?
ben de.
Tamam. Abi ben görev tamamlamıştım. Buradan he, otom he, otomatik geliyor bize.
Başka bir şey seçeceğim ben.
Dynamike seçme ama. Çünkü
sekiz bit mi seçeceğim?
Diğerleri de
sekiz bit seçti ha. sekiz bit çok güçlü.
Açıl bakalım.
Arkadaşlar sekiz bit seçti ha.
Diyor ama önemli
Arkadaşlar kulüpte bu. Ben bu kulüpten nasıl çıkacağımı unuttum. Nasıl çıkıyorduk ya kulüpten? Ben de kulüpten atın beni abi.
Ya Güneş'e neden çıkmak istiyorsun? Bağırıyorsan.
Ha, ben sana bir savaşçı önereyim. Bak ha, sekiz bit oyna. sekiz bit oyna. Bak da sekiz bit çok güzel. Tamamdır. Ben de hazıra bastım. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Daha yalnız sen sakın dynamike seçme çünkü video konumuz bu. Eğer dynamike seçmek istiyorsan arkadaşlıktan çıkabilirsin. Sonra tekrar istek atarız, oynarız.
Bayağı sıfır ürün var. Hepsi sıfır hatta. Çoraplar.
Arkadaşlar telefon bayağı donuyor yalnız.
Hepsi sağlık ürünleri var.
Bende de.
Arkadaşlar yüz abone özel yüzümü gösterecektim. Ee, bir anda üç yüz abone olduk nasılsa. Ve arkadaşlar bugün yüzümü göstermeyi planlıyorum. Kanalımda o video yayınlanacak. Kaçırmayın. Yüzümü göstereceğim. Ve sır açığa çıkacak arkadaşlar. Yüzüm. İfşa, yüzümü ifşalayacağım arkadaşlar.
Ben biliyorum, ben görebiliyorum zaten.
Evet, o görebiliyor arkadaşlar. Çünkü benim yanımda. Hayır abi. Tamam ta sakın ölme. Ta sakın ölme.
Kaçta?
Kaç kaçtı. Kaç daha kaç. Hayır oğlum, Grom çok güçlü. Ya Grom'un şeylerinden kaç bak. Grom atınca böyle böyle şeyler yapıyor etrafı. Tamam. üç saniye bekle ta.
Yapabilirler.
Bak.
Gel lan buraya Gray. Sen beni ne sandın? Dynamike Song Tutorial.
Sen ölme, sen saklan.
Monk. Abi canım çok az. Yalnız ultim var. Hayırdır? Korktun mu ultimi görünce?
Nerede o?
Ultimi görünce kaçıyor arkadaş. Aa! Arkadaşlar hadi hadi. Arkadaş ol hadi hadi. Hadi lan. Sen benim kankime mi bulaşıyorsun ha? Oha yani o nasıl troll? Gir gir gir. Ya girecektim ya. Bak yükümü çalıyor bir de. Ya lütfen bekle. Neyse tamam, dördüncü olalım, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
İyiydik ama.
Ama kupa gitmedi en azından. Senden gitti ama benden gitmedi arkadaşlar.
Mr. Kuzey var.
Evet.
Ne çalışacak?
Neyse. Arkadaşlar on dakikaya kadar uzamış lan video. Tamamdır. Hmm, hmm, hmm. Hazıra bastı. Ben de hazıra bastım. Arkadaşlar videonun konusunu değiştirek mi? Hadi Dynamike bir de Bull mu yapak? Hiç oynamadığım karakterlerle yapıyorum arkadaşlar. Yani yeni çıkarttığım falan. Arkadaşlar ben bir tane video çekiyordum. Sonra videodayken teyzem aradığı için o videoyu yayınlayamadım. Arkadaşlar teyzemin ismini YouTube'a söyleyemem arkadaşlar.
Söyleyemez.
Evet arkadaşlar. Söylersem sonuçları kötü olur. Hepiniz öğrenirsiniz. Yani bir tek ailemdeki kişilere söyleyebilirim.
Öldü.
Tamam bekliyorum ta seni. Hatta seni öldüren kişiden intikam almaya gidiyorum.
on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bu da sayıyor. Abi sen de gördüm. Sandy Song Tutorial. Mon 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 yala yala mon mon yala.
Nasıldı?
Güzeldi.
Bana öldürdü.
Woo.
Onu ben alayım.
Tamam. Hepimiz zaten benim aldığım kadar sana da geliyor ha. Ben ben senden birkaç yük fazla fazla.
Çünkü ben öldüm.
Tamam bak buradaymış diyor. Arkadaşlar taktiğimi göstereyim mi? Bakın böyle tıklıyorum. Nereden gelirse orada demek. Daha da benim taktiği uygulamaya çalışıyor. Ama yer orası.
Aa buradalar, bu buradalar.
Tamam. Arkadaşlar taktik şu anda işe yaramadı.
Böyle böyle dedim.
Ve tamamdır. Tabii biz farklı oyun moduna girelim. Bu sıkı, bu sıkıyor insanı.
Ben birinciyim.
Daha ben daha ben şeye gireceğim.
Ne?
Knockout.
Hayır.
Knockout oynayalım hadi.
Kim hesaplamaca?
Çift hesaplamacı kötü daha. Ölüyor sürekli.
Ben söyleyeyim.
Knockout. Oğlum duelloya giremiyorsun. Knockout'u seç. Knockout. Knockout. Ya oğlum sıcak bölgede ben çok kötüyüm bak kaybederiz. Tamam.
Tamam da.
Arkadaşlar eninde sonunda ben bu oyun modunu zaten seçtirecektim. Çünkü arkadaşlar ben Knockout'ta bayağı iyiyim ama Colt'la. Evet. Yani şu anda kesinlikle öleceğim ama Taha'ya güveniyorum ben Knockout'ta.
Arkadaşlar bakın ben bu yoldan gitmeyeceğim. Çünkü eğer bu yoldan gidersek herkes bu yolda.
Ölüyoruz.
Herkes bu yolda olduğu için bizi direkt öldürür. Yok abi yok. Adamlar da bu taktiği biliyormuş, yandan geliyorlar. Ben en iyisi şurada biraz can doldurayım. Hmm. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte canlı yayın açmayı düşünüyoruz. Hayır! Geldi! Geldi! Ya sen bir ve üç atamazsın. Hayır! Oha atıyor lan. Can doldur. Daha can doldur. Tamam bir ve iki. Daha oraya bir sekiz paneli koy. Öldün. Öldün daha öldün. Oha ta. Sen bu kadar iyi oynar mıydın lan? Ve tamamdır. Ta'nın ölme zamanı şimdi geldi gibi. Oha ta. Oğlum gerçekten proymuş lan bu.
Hı. Hı.
sekiz bitte.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu da sekiz bitte proymuş arkadaşlar, bize söylemiyor. Yeah, birdie birdie birdie. Arkadaşlar ben bu Mandy'ye taktım kafayı.
Şuradan bak, ben sağdan gideceğim.
Aa burada burada.
Ben sağdan gideceğim.
Burada.
Hadi hocam.
Mandy ölmedi hala da. Hani öldürmüştüm? Aa burada Rico. Rico öl. Rico öl. Aa, ama benim canım çok az. Ben çift hesaplaşmaya gideceğim. Orada yük alabiliyoruz en azından. Oğlum keşke teke falan da girebilseydik. Yani Mandy'nin şeyi bayağı işe yarıyor. Nerede olduğunu falan gösteriyor. Yani işe yaramıyor ama havalı.
Gel gel daha iler.
Artı. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum ama bitirme, bitirmeyeceğim.
Evet.
Ee, çünkü benim bu Dynamike yani işini çözmem lazım. Çözünce bitiririz videoyu.
Öleceğiz.
Çünkü biliyorum arkadaşlar bazılarınız e, bayağı sıkılıyor. Yeni video falan görmek istiyor. Sonra ben de bu videoyu çabuk bitirirsem olmaz yani. Abi hadi. Ya star hediyesi veriyormuş. Çok da bir şey değil.
Hadi
Aa, şey yapardık da. Arkadaşlar buradan da televizyondan falan da ses gelebilir. Ben isterseniz susarım, televizyonu falan dinlersiniz. Tabi ta boş boş kelimeler yapmazsa.
Evet.
Evet arkadaşlar ben sustum, televizyonu falan dinleyin.
Dur dur.
Yani hem yani bir video izlerken bir tane de ses dinleyin.
Öldürdüm ben onu.
Ben sustum arkadaşlar. Siz televizyonu dinleyebilirsiniz şu anda.
Ha, o taraftan git.
Şapşalca cümleler kurduğu için
O taraftan git. Kendin dinle.
dinlemezsem ne olurmuş? Döver misin?
Dönmem. Orada olacaklar.
Aa burada balle. Balle beyler balle. Beyler balle balle balle. Balle balle balle. Hadi sen bir ve üç atabiliyorsun. Bunu yaparsın değil mi? İnşallah. Sana çift hesaplaşmacı yapalım.
Belki.
Daha çift hesaplaşma.
Ha.
Baba ölebileceğim. Ben öleceğim.
Öldün. Öldün. Tamamdır. Turu kaybettik ama bir sonraki tur daha var. Bir tur daha var. Hazır mıyız? Allahu Ekber. Hayır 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 hayır.
Öldüm.
Öldüm ki benim canı karakterin canı üç bin çok az. Yani üç bin fazla ama Brawl Stars'a göre çok az bir can.
Aa.
Ben olsam bir abi keşke beş bin falan olsaydı ya canımız.
Bir
beş bin olsaydı da iyi olurdu. Hayır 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 ta hadi ta ta hadi.
Ya çok kötüsün ya. Ben hem çift hesaplamacı.
Aa. Çift hesaplaşmacı hadi. Çift, ay söyleyemiyorum. Çift hesaplaşma. Hadi çift hesaplaşma hadi. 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 Niye? Arkadaşlar ben Dynamite'ı zihnimden çözdüm ama bazılarınız için video kısa olacak. O yüzden abi birazcık da oynayalım yani. Adamlar Dynamite'ı otuz beş rütbe yapıyor. Arkadaşlar onu duymadınız. Onu duymadınız. Onu duymadınız. Onu duymadınız arkadaşlar.
Kime?
Televizyonu. Az önce e, bir şey oldu. E, onu duymadık. Tamamdır. Hadi sene. Diyor kulübün yoksa bir kulübe katıl. Tabii ki de katılırım yani. Yani ben olsam benim sınıfın kulübüne katılırım. Buster. Ee, Buster sıkıntı biraz.
<laughs> Sen onu al, ben de bunu alayım.
Buster birazcık sıkıntı. Çünkü ultisi dinlen, ultisi şey yapıyor, koruyor kendisini. Buster sıkıntı o yüzden.
Bak orada birisi var.
Abi ben de buradan gideceğim, cesaretimi toplayacağım. Gelin lan. <laughs> O neydi arkadaşlar? Yani ben buraya kayıt içine almak isterdim. Bayağı uzun oldu video. Bitirsek mi acaba? Neyse, e, Taha'dan yine kupa gitti. <laughs> Taha'nın kupalarını yeme challenge. Bana hiç kupa gitmiyor. Ama şimdi T N T.
Dynamite'ı ben seçeceğim, sen başka bir şey seç.
Hayır, Dyna.
Ya lütfen.
Hayır da ben bu videonun konusu Dynamite. Sen başka bir şey seç.
İki. O zaman sen...
İkimiz Dynamite olamıyoruz da bak izin vermiyor, izin. Arkadaşlar yok ben Rosa olmam ta olmam. Tamam şimdilik Taha'nın telefonu gittiğine göre ben tek Dynamite Song Tutorial yapabilirim. Abi bir kere de savaş topu oynayalım.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar video yirmi dakika yapmayacağım derim. O yüzden bu maçtan sonra hemen bitecek. Video yani son bu maç arkadaşlar. Part ikisi gelmeyecek ama part iki olarak bu part iki gelmeyecek arkadaşlar ama isterseniz bul yapabilirim. Arkadaşlar ben bunun bul halini yapacağım. Bu. Abi bul zaten anlaşılıyordur. Söyleyince.
Kuzey.
Oğlum ben Dynamike oynayamıyorum ya.
Kuzey böyle yapabiliriz.
Nasıl yapabiliriz?
Kim kazanacak mı?
Kim kazanacak?
Tamam. Kazanırsam ben, sen de onun değilsin bana Brawl Pass alırsın. Ben sen kazanırsam
Arkadaşlar Emz baya pro. Ben sonraki videoda Emz mi yapsam acaba?
tamam.
Ama hiç oynamadığım karakterlerle yapıyorum ve tamamdır. Arkadaşlar artık bu videonun da sonuna geldik. Hepinize iyi seyirler dilerim. Abi bu da videonun başında söyleniyordu lan. Neyse bin dört yüz kupalık şeyi de alalım. Destansı ne geliyor? Tamam, pin güzel abi. Tamamdır. Ve görü görüşürüz. Brawl Pass'te de özel indirim var arkadaşlar. Ama Plus'ta değil. Normalinde. Goodbye.